Bu sefer diyeceklerim belli. Bu kalem seni yazınca satırlar deli. Gülüşün siler gözlerimin selini. Bu aralar ay mavi, tıpkı gözlerin gibi. Ay parlıyor, tıpkı gülüşlerin gibi. Gözlerin çok güzel, tıpkı mavi ay. Sen parlatıyorsun kalbimi, sen yaşatıyorsun beni, ben yazıyorum seni. Ben sana okuyorum bu şiiri. Sen dinlemiyorsun değil mi? Sen biliyorsun ama sevgimi. Kirli sayfalar benimse beyaz sayfalar kimin? Ama biliyorum mutluluklar senin. Cam gibi değeri var sevginin. İncitmeyin kimsenin sevgisini. Yarınlar olsun senin. Ben değilim deli sahi. Ben seni anlatamıyorum. Demeyin bana sahi. Ne zaman mavi gözlerini anlatırsam o zaman deyin bana deli sahi. Güzel mi yazdım bilmiyorum. Bildiğim gözlerinle mutlu oluyorum. Bakma bana sen öyle masum bir şekilde. Seni yazıyorum. Satırlarım bu kadar. Kalbimi sana emanet ediyorum.